Merhabalar arkadaşlar. Bugün kimin ilgisini çekiyorsunuz? Buna dair bir açılım yapacağım. Zamansız bir zamana niyet ederek açılım yapıyorum. Ne zaman denk gelmişsiniz o zaman uyumlanıp izleyebilirsiniz. Birinci ve ikinci desteden birisine odaklanabilirsiniz. Evet. Seçtiyseniz ben hemen birle başlıyorum bakalım. Evet. Şimdi burada özellikle çevrenizdeki bir kişiden bahsediyor. Yani böyle her istediğinizi yapan bir kişi özellikle. Burada ona dikkat ettim de. <laughs> Böyle önünde eğilmişler dişil enerjinin, yani kadın enerjisini. Yani böyle siz istediğiniz veya bir şey istemiş olabilirsiniz. Bunu yapmış olabilir anında bir kişi özellikle çevrenizde. Buradaki kişinin size karşı bir ilgisi olduğunu gösteriyor ve çok fazla karşılaştığınız, çok fazla konuştuğunuz bir kişi özellikle. Yani sanki siz bir şey isteyin diye bakıyor aslında gözlerinize veya konuşmalarınıza. Bundan bahsediyor. Evet, özellikle siz yani mutsuz olmayın veya size hayır demekten hoşuna gitmeyen, her istediğinizi evet diyen veya her istediğinizi aslında savunan, her şeyinizi savunan bir kişi olarak geldi. Belki şikayetlendiğiniz zaman bile evet hani doğru diyorsun, sizi destekleyen bir kişi olarak geldi özellikle. Size karşı ilgisi olan kişinin her konuda sizi destekliyor gibi. Yani sizde bir kusur bulamıyor. Özellikle. Peki devamına şöyle bir bakalım.
Evet, özellikle zaten siz çevrenize girdiğiniz zaman böyle ilgi çeken kıyafetler giydiğinizi düşünüyorlar. Yani ortama girdiğiniz zaman gerçekten ilgi çekiyor olabilirsiniz. Saçınız olur. Saçınız özellikle kıyafetlerinizle, dış görünüşünüzle, fiziksel anlamda zaten ilgi çektiğinizden bahsediyor. Ve burada özellikle çok böyle marka lüks giyiniyor olabilirsiniz. Bunun da aslında insanların dikkatini çektiğinden veya size ilgisi olan kişinin dikkatini çektiğinden de bahsediyor. Evet, bakalım devamına. Evet, özellikle dediğim gibi size karşı ilgi duyan kişinin sizinle zaten iletişime geçtiğini, iletişimde olduğunu, hatta yakın böyle arkadaş veya yakın olabilirsiniz buradaki kişiyle, bu ilgisini çeken kişiyle. Çünkü sizinle olan bağı da kesmek istemeyen, hani daha farklı bir bağ da kurmak istemeyen bir kişi olarak geliyor. Şu anda sanki halinden, sizinle olan ilişkisinden memnun gibi duruyor aslında. Ve size nazaran bu size ilgi duyan kişi daha kapalı olabilir. Yani kapalı derken daha gelenek göreneklerine bağlı bir birey olabilir. Olabileceği gözüküyor. Daha böyle dinsel, daha manevi konularla ilgili bir insan olabilir. Siz daha maddiyata düşkün bir birey olabilirsiniz. Bu gibi zıtlıklarınızın olduğundan bahsediyor. Özellikle bu size ilgi duyan kişi sakal kullanıyor olabilir yoğunlukta. Sakal kullanmayı, sakal bırakmayı seven bir kişi olabileceği görünüyor. Ve gözleri büyük olabilir ya da gözlerinin rengi çok koyu olabilir, siyah olabileceği gözüküyor. Daha çok evet, saçlarını kısa kullanmayı seven bir kişi. Yani saçlarını kısa kullanmaktan kasıt. Yani saçlarını çok fazla uzun sevmeyen, habire kestiren bir kişi olabilir. Bundan da bahsediyor. Çok fazla etrafla ilgili bir birey. Yani insanlar ne yapıyor, buna dair ilgili bir birey olarak geldi. Sizin de ne yaptığınıza dair zaten bilgi alıyor. Hali hazırda bundan bahsediyor. Çene yapısı çok belirgin bir kişi bu kişi. Evet, özellikle gömlek giyiyor olabilir. Gömlek giymeyi seven bir kişi. Gömlek, pantolon.
Daha çok veya gömlekle gördüğünüz bir kişi olabilir daha sık. Veya şal da kullanıyor bakın. Şal kullanmayı seven bir kişi de geldi burada özellikle. Peki. Şöyle bir bakalım devamına, başka ne diyebiliriz? Başka ne özellikleri var? Çok inatçı bir yapı görünüyor aslında buradaki kişide. Yani istediğimi aslında ben yaparım diyen bir kişi. Yani körü böyle bir şey düşünüyorsa o düşünceden çok çabuk caymayan bir kişi olarak geldi bu size ilgi duyan kişi. Peki. Çok katı sınırları olan bir kişi aslında. Çok böyle yani rahatının bozulmasını istemeyen bir kişi olarak geldi. Çok net kararları var gibi. Net davranıyor gibi gözüküyor. Hani böyle ikilemde bırakmıyor insanları da, net bir insan olarak görünüyor. Özellikle böyle yazı yazmayı seven bir kişi olarak geldi bu size ilgi duyan kişi. Belki böyle şiir yazıyor olabilir veya günlük yazan bir kişi olabilir. Bundan da bahsetti. Özellikle içsel anlamda dediğim gibi maneviyatı güçlü bir birey demiştim. İçsel anlamda çok fazla düşünüyor. Belki de bu düşüncelerini çok sık yazıyor olabilir, düşündüklerini. Çok fazla diyor ki düşüncelere boğuluyor buradaki kişi tek başına kaldığı zaman. Yani çok fazla da ders çalışan, çok fazla masa başında olarak geldi. Çok fazla oturan bir birey. Çok hareketli bir meslek yapmıyor olabilir. Daha çok böyle okuma ve yazmayla alakalı veya evet bununla alakalı daha fazla oturuyor diyor. Ve çok fazla kahve içiyor olabilir buradaki kişi. Evet. Kahveyi seven bir kişi olarak geldi. Kahve, çay, böyle sıcak ürünleri seven bir kişi, sıcak. Belki de böyle kahve içtiğiniz bir birey olabilir veya çay içtiğiniz karşılıklı bir birey olabilir. Evet. Daha fazla böyle sıcaklığı, samimiyeti seven bir kişi olarak geldi. Evet, kendisi net ama kesinlikle böyle karmaşayı sevmeyen bir birey anladığım kadarıyla. Zaten etrafla böyle iyi anlaşan, dengede olan bir kişi.
Kavgayı sevmiyor bu size ilgi duyan kişi. Yani kavga olursa hani ayrılırım veya buradaki kişi bazı durumlarda şöyle bir şey, kavga yaşamadan ayrılık yaşanıyor bu size ilgi duyan kişide. Yani çok fazla böyle ayrıldığı kişilerde de kötü bir şekilde bitmemiş olarak geldi. Evet, insanlara yardım eden bir kişi, yoğunlukta size de yardım etmiş olabilir dediğim gibi. Her istediğinizi yapan çok dakik bir insan. Bakın saat kullanıyor olabilir buradaki kişi özellikle veya çok sık böyle saate bakan bir insan. Saatini gerçekten şey kullanmayı seven bir insan. Yani plan yapan bir insan olarak geldi. Belki yazıyor olabilir işte şu saatte şunu yapacağım, böyle planlı programlı bir insan olarak geldi. Onun dışında şimdi buradaki kişi neden size ilgi duyuyor? Buna dair bir soru sordum. Özellikle kendini sizin yanında güçlü hissediyor olabilir veya sizinle bir güce geliyor olabilir. Sizi güçlü bir insan olarak görüyor çünkü. Sizi de kendi yanında bulunduğu için, sizi kendi yanında bulunduğu için güçlü hissediyor buradaki kişi. Aynı zamanda çok bir şey alınmadığını, yani buradaki kişiyi değiştirmeye çalışmadığınızı veya değiştirmeye çalışmayacağınızı düşünüyor. Evet. Veya uzun süredir de görüşüyor olabilirsiniz buradaki kişiyle. Evet, bundan bahsediyor. Hı. Evet, sizi gerçekten değerli bulduğundan aslında bahsediyor. Siz böyle gerçekten kendi merkezinizde olan bir kişi olabilirsiniz. Kendi değerinizi o alanda zaten belli eden bir kişisiniz. Ve sizi de değerli gördüğünden bahsediyor. Bu yüzden ilgisini çektiğinizden bahsediyor. Belki böyle ilham kaynağı oluyor olabilirsiniz buradaki kişiye. Bu size karşı ilgi duyan kişiye karşı. Evet, ilham kaynağı oluyor gibisiniz. Peki.
Bu kişinin çok önemli böyle bir defteri veya böyle bir dosyası gibi bir şey var gibi. Gerçekten buna çok değer veriyor veya böyle anı kitabı olabilir veya böyle geçmişten kalan bir şey var gibi, yani elinde çok kıymet verdiği bir kitap gibi duruyor. Veya böyle bir albüm de olabilir. Şimdi bu size ilgi duyan kişi çok fazla ailesi tarafından tebrik görmemiş. Hatta ailesi tarafından böyle dışlanmış olabilir veya korku duymuş olabilir. Çok ailesi desteklemiyor buradaki kişiyi, bundan bahsediyor. Ve aslında çok da duymak istemiyor. Hani böyle şey duymak istemeyen, öğüt duymak istemeyen bir kişi, öğüt almak istemiyor. Belki de işte çok fazla kafası şişirilmiş olarak geliyor. Çok fazla ailesi buradaki kişinin üstüne gitmiş olabilir. Belki geçmişte de veya şu anda da öyle gelen bir kişi olarak geldi. Evet, maalesef. Habire böyle bir desteklenmeyeceğim veya zorbalanacağım kaygısı güden bir kişi aslında. Belki de bu yüzden hep iyi davranmaya çalışan bir kişi çevreye karşı. Hiç böyle kötü olmak istemeyen bir kişi olarak geldi. Ve kesinlikle ders verilmesinden yana hoşnut değil. Yani çevredeki insanlar buradaki kişiye ders vermeye çalışırsa hoşuna gitmiyor. Evet, özellikle siz buradaki kişiyi kendisi, yani tek başına bir birey olarak kabul ediyor olabilirsiniz. Buradaki kişiye çok fazla yargılamadığınızı düşündürtüyorsunuz. Bu yüzden size karşı bir ilgi duyuyor diyebilirim. Ve sizinle iyi anlaştığını düşünüyor buradaki kişi. İyi anlaştığı nadir insanlardan bir kişi olarak görüyor. Bu yüzden size karşı bir ilgi duyuyor diyebilirim. Kendisiyle alakalı kötü hissettiği veya kabullenemediği durumlarda hep böyle pozitif davrandığınızı düşünüyor. Dediğim gibi yani buradaki kişi şikayet ediyorsa kendisiyle alakalı durumlarda siz buradaki kişiyi yargılamıyor ve desteklediğiniz için size karşı bir ilgi duymuş olabilir. Yani sizin bu özelliğinizi sevmiş olabilir.
Evet, özellikle bakın. Evet. Şimdi özellikle buradaki kişi sizi çok fazla güzel buluyor diyor. Zaten burada da ortamlara girdiğiniz zaman da fiziksel anlamda hem de giyiniş, görünüş anlamında dikkat çeken bir kişisiniz anladığım kadarıyla. Burada güzel gördüğünden ama böyle bir soğuk tavrınız da oluyor olabilir. Veya araya böyle mesafeler koyuyor olabileceğinizi de düşünüyor. Böyle soğuk ama sizdeki böyle soğukluğu belki de güzellik buluyor olabilir. Güzel <laughs> buluyor olabilir. Yani şöyle bir şey diyeceğim. Nasıl açıklanır bu? Şimdi çok fazla samimi olmayabilirsiniz insanlarla. Hani böyle bir sınır koyuyor olabilirsiniz. Ama bu durumu sizde beğeniyor gibi gözüküyor. Ve özellikle çok farklı kombinlerle gidiyor olabilirsiniz. Veya çok farklı böyle giyiniyor olabilirsiniz. Çok farklı bir saç stiliniz olabilir, saç şekliniz olabilir, saç renginiz olabilir. Bunu da siz de beğendiğinden bahsediyor özellikle. Evet, kıvırcıksa, özellikle dalgalıysa saçınız, bundan hoşlandığından, saçlarınızdan hoşlandığından, özellikle uzun saçlarınız varsa bundan hoşlandığından da bahsediyor. Bakalım devamına. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi 2'ye geçiyorum ben hemen. Evet. Şimdi burada özellikle Koç, Aslan, Yay burçları çıkmış diyebilirim. Devamında da söylerim çıkacak olan burçları.
Şimdi burada özellikle sizden etkilenen kişi şöyle bir kişi. Siz çok fazla iş yükü altında oluyor olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluk altında olduğunuzu düşünüyor. Bu size ilgi duyan kişi. Ve size imreniyor olabilir. Yani bu kadar sorumluluk veya bu kadar yük altındayken bir de her işi idare edebiliyor diyor sizin için. Ve bundan etkilendiğinden bahsediyor aslında. Gerçekten sizin çalışkan bir insan olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Ve bundan etkileniyor diyor. Evet, sizin çok olgun bir insan olduğunuz, yani çok çalışkan bir şekilde bir yerlere gelen, buradaki kişi tam zıttı olabilir, çok hayatında iyi yerlere gelememiş olabilir. Çok fazla, bakın burada 9 gelmiş, 9 numara. Şimdi burada özellikle yeni başlangıçlar yapmışsanız ki bundan etkilenen bir kişi olarak geldi ve aranızda böyle bir soğukluk girmiş olabilir. Belki her ikiniz de farklı alanlara çekildiğiniz bir kişi aslında. Farklı uğraş alanlarınızın olan bir kişi olarak geldi. Ve evet. Yani aslında her ikimiz de belki aynı alanda çalışabilirdik diyen bir kişi buradaki kişi. Belki aynı mesleği mi yapıyordunuz aslında? Sizinle bir iş ortaklığı mı kurmak istiyordu? Böyle bir kişiyi verdi. Yani beraber çalışsaydık veya beraber bir şeyler yapsaydık iyi noktalara gelirdik diyen bir kişiyi verdi. Özellikle. Ama aranız daha sonrasında işte size karşı bir kırılmış olabilir. Veya siz buradaki kişiye karşı kırıldığınızı düşünen bir kişi. Evet ve özellikle balık, akrep, yengeç burçları da gelmiş burada. Yani daha öncesinde belki de diyor ki size karşı bir duygusu olduğunu söylüyor ve buradaki bir hayal kırıklığı var bakın sizinle alakalı. Belki reddettiğiniz bir kişi olabilir. Veya böyle çok fazla aslında buradaki kişiden hoşlanmadığınız ama karşı tarafın size karşı bir ilgi duyduğu bir olay var.
Burada özellikle size karşı ilgi duymasından. Peki hangi özelliğinize ilgi duyuyor diye soralım. Yani buradaki kişiyi reddetmişseniz daha fazla ilgi duymaya <laughs> başlamış diyebilirim. Yani beni niye kabul etmedi veya kabul eder mi? Çok fazla düşünmüş aslında kendi içerisinde, şöyle olsaydım beni kabul eder miydi tarzında. Ve buradaki kişi özellikle size karşı ilgi duymasında bir diğer etken sizinle ciddi bir ilişki düşünmesiymiş. Yani belki de size evlenilecek ya da kendine yakıştırdığı, kendi yanına yakıştırdığı bir insan olarak gördüğünden bahsediyor. Evet. Evet, yani geçmişte duygusal bir şey olmuş, yani duygusal bir sizinle, sizden hoşlanmış diyebilirim. Hatta hala böyle bir görüşme isteği var size dair. Yani hala sizinle görüşmek istiyor, bir irtibata geçmek istediğini gösteriyor. İkizler, Terazi, Kova burçları da çıktı burada. Ama bir şekilde o durumu aşamıyor. Geçmişte işte buradaki kişiye yaşatmışsınız. Hani keşke birazcık daha yakın davransaydı veya keşke birazcık daha yakın olsaydık dediği konular var. Evet. Şimdi siz buradaki kişiyle alakalı belki şüphelerinizi söylemiş olabilirsiniz veya daha geçmişte şüpheleriniz olmuşsa veya korkularınız olmuşsa artık bitirdiğiniz bir kişi olarak geldi. Yani hem aklınızda hem de fikrinizde aslında kesip attığınız bir kişi olarak geliyor bu size ilgi duyan kişi. Ve hala buradaki kişi aslında bu size ilgi duyan kişi bir şekilde siz buradaki kişiyi kesip atmışsınız ve buna dair bir kavgası var. Belki de böyle bir hırçınlıkla yansıtıyor olabilir veya kavga yaşanmış olabilir bunun için, reddettiğiniz için veya reddetmemişseniz dahi dediğim gibi kafanızda, aklınızda, fikrinizde, kalbinizde bitirdiğiniz bir kişi olarak geldi özellikle. Bu size ilgi duyan kişi. Peki.
Evet, bir şekilde belki de sizi unutmak istiyor ama bunu başaramadığından da bahsediyor. Yani bir şekilde geçmişi düşünürken sizi aklına, fikrine geldiğinizi ve sizin yalnızsanız ki yalnız başınıza bile böyle hayatınızda giden süreçlerle alakalı etkilendiği bir nokta var olarak geldi. İşte başarılarınızla alakalı gerçekten etkileniyor diyebilirim buradaki kişi. Yani tek başınıza siz olduğunuz için, yani bir başka kişinin konuşmaları buradaki kişiye etkilememiş. Sizin belki de hayat görüşünüz veya işte dediğim gibi hedefleriniz buradaki kişiye etkilemiş gibi gözüküyor. Evet. Ya belki de burada aslında sizinle alakalı tam olarak sizi kendine çok fazla beğendirememiş bir kişi olarak geldi bu size ilgi duyan kişi özellikle. Ve burada özellikle geleceğinizle alakalı bir durum göremiyor. Yani tekrardan irtibata geçemiyor olabilir sizinle. Tam olarak kesip atmış olduğunuz bir birey olarak geldi. Peki fiziksel özellik anlamında bir bakalım. <laughs> Şöyle çıkarsa eğer, onu söylemedim. Çekik gözleri var. Buradaki kişinin özellikle işte göz kapağı düşük olabilir. Evet. Ve çenesinde gamze var gibi gözüküyor özellikle. Saçları böyle kel olabilir veya saçları dökülüyor olabilir şu evrede çok sık. Saçları az olabilir kafasında. Evet. Veya bu bir kadınsa da hani karşı taraf bir siz izleyen bir erkekseniz karşı taraf kadınsa çok fazla topuz kullanıyor olabilir. Evet. Yani saçını çok fazla topluyor olabilir. Bundan bahsediyor. Evet, onun dışında şöyle bir bakıyorum.
Çok sık böyle elini yumruk yapıyor olabilir buradaki kişi. Yani elini çok fazla topluyor, parmaklarını çok fazla sık topluyor olabilir. Kulakları işte burnu büyük bir birey olabilir. Evet, gözleri çekik dediğim gibi. Bu sizden etkilenen kişinin devamına şöyle bir bakalım. Evet ve eldiven kullanıyor olabilir. Eldiven kullanmayı seven bir kişi olarak geldi. Evet, bakın affetmek diyor. Yani buradaki kişiyi ne nedenle istemiyorsanız veya çıkarmışsanız buradaki kişiyi hayatınızdan, neden bunu yaptığınız ve artık işte hoşunuza gitmeyen durumları buradaki kişiyle alakalı affetmenizi istediğini söylüyor. Ve bakın buradaki kişiyle bir hikayeniz yok gibi. Yani sizinle herhangi bir şekilde iletişime geçmiyor ama sizden yana bir etkilenmiş diyebilirim. Yani belki de görüşmek istemediğiniz bir birey olarak geldi özellikle. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.